Kirayı elden ödeyene ceza yolda. Gelir İdaresi Başkanlığı kiranın elden ödenmesinin önüne geçmek için harekete geçti. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın hazırladığı tebliğ taslağına göre her elden ödenen kira için ayrı bir ceza uygulanacak. Eski uygulamayla beş yüz liranın altında konut kirasının elden ödenmesi gerekmiyordu. Böyle bir zorunluluk yoktu. Ancak yeni uygulamayla birlikte kira tutarı ne kadar olursa olsun, ister beş bin lira ister otuz bin lira, tüm kiranın, konut kirasının muhakkak banka ya da P T T aracılığıyla ödenmesi şart. Üstelik yeni uygulamayla birlikte hem kiracıya hem de ev sahibine ayrı ayrı ceza kesilecek. iki bin yirmi dört için asgari ceza tutarı beş bin lira. Mesela bir kiracı yirmi bin lira kira ödüyor. Bunun yüzde onu kadar ceza ödemesi gerekiyor. Ancak bu da yirmi bin liranın yüzde onu iki bin liraya denk geldiği için elden ödenen her ay için bu beş bin liralık cezayı